Selamlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere yeni bir Portekiz Golden Visa fonu incelemesi yapacağım. Ama stratejiyi bir tık değiştireceğiz. Geçtiğimiz dönemde çok fazla likit fonlara odaklanmıştık. Bu tabii ki doğal olarak yatırımcılarımızdan da biraz eleştiri almıştı. Hani biz özel sermaye fonlarına zaten Türkiye'de yatırım yapıyoruz. Portekiz'de de böyle bir yatırım yapmak isteriz demişlerdi. Ya benim zaten asıl sevdiğim iş budur. Çünkü hani fon dünyasında para kazanmanın yolu bu tarz yatırımlar. Baktığınızda zaten fonların çok yüksek performans gösterenleri özel sermaye fonları. Genelde yatırımcıların uzak durduğu fonlar. Çünkü hani belli bir para var. Onu da para piyasaları fonu, işte hisse yoğun fonlar, ondan sonra borçlanma araçları fonları gibi alanlarda değerlendiriyorlar. Bu işin normali de bu tabii ki. Ama buraya zaten bütün pozisyonları aldıktan sonra burayı sürekli arttırmanın ben mantığını göremiyorum. Hani belki işte sektörel ETF olur. Hani bir sonraki gidilecek alan ama bir noktada da özel sermaye fonlarının bence yatırım stratejinizde bir yeri olması gerekiyor. Şimdi hatırlayalım, bunlar nasıl çalışıyordu? Bunlar parayı yatırımcılardan topluyorlar. Bireysel yatırımcı da olabilir ama genellikle kurumsal yatırımcılardan parayı alırlar. Atıyorum işte Norveç Emeklilik Fonu'ndan para alır. Gider Singapur Devlet Fonu'ndan, Varlık Fonu'ndan para alır. Bunları toplar. Kendisi para koyar. Üstüne işte bireysel yatırımcılardan da bir şey alıp ortaya bir para toplar. Bununla ne yapabilir? Özel sermaye fonları gidip o ülkede büyüyeceğine inandıkları, geçmişte başka ülkelerde çok büyüdüğünü gördükleri sektörlerdeki şirketlere ya işte büyüme sermayesi olarak yatırım yaparlar. Yani atıyorum %20'sine ortak olur. Adamlara verir 10 milyon dolar. Adamlar sıçrama yaparlar. Veya girer şirketi tamamını satın alır. Ben bunu daha iyi yönetirim kardeşim der. Şirketi satın alır. Ondan sonra büyütüp bütün parayı kendi kazanır. Mantık kabaca bu. Türkiye'de zaten çok fazla örneğini görüyoruz. Hatta bugünlerde çok güzel bir örneğini de yaşadık. Bir fon, ismini vermeyelim. Ama zaten yani özel sermaye deyince aklınıza gelen ilk fon Türkiye'de kimse ondan bahsediyorum. Bir spor zincirini satın almışlardı. Yani ben de açıkçası satın aldıklarında da göremedim tam olarak stratejiyi. Ama 420 milyon euroya bir Polonyalı gruba satışını açıkladılar. Rekabet Kurulu falan da bu hatta geçtiğimiz 2 günde onayladı. Adamlar sattılar. Mantık bu. O spor zincirini aldı, şubeleştirdi, marka değerini arttırdı, karlılığını arttırdı, ekibini güçlendirdi. Yapılabilecek her şeyi yaptı. Maksimum seviyeye çıkardığında da alıcıyı bulup sattılar. Yani model budur. Dünyanın her yerinde çalışır. Portekiz Hep benim notlarımda da var. Hep çok küçük bir ülke olarak görülüyor bunun için ama birazcık değineceğim size niye bu tarz fırsatların hala Portekiz'de olduğuna. Şimdi gelelim portföy yönetim şirketi kimdir? Biliyorsunuz her zaman önce ona bakıyorum. Adını vermeyeceğim tabii ki bildiğiniz üzere ama hani tanımanız açısından bir de biz nasıl bakıyoruz onu görmeniz açısından bu videoların güzel olduğu konusunda bir geri bildirim aldığım için devam ediyorum. Şimdi bir kere çok büyük bir firma. 2003'te kurulmuşlar. Bu benim için çok önemli. Neden? 2008 krizini Portekiz'de yaşamışlar ve bu krizde biraz portföy değeri düşse de ondan sonra çok büyümüşler. Zaten 2008 döneminde bu buyout fund deniliyor. Yani şirketleri toptan satın alma fonlarını hem para buluyorlar bu fonlara ki bu bence çok büyük bir meziyet. Yani kimsenin hiçbir yere yatırım yapmak istemediği dönemde para buluyorlar. Gidiyorlar kurumsal yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı ikna ediyorlar. Ya bakın herkes battı. Bizim satın aldıklarımız altın olacak diyorlar. Ve gerçekten de anormal bir karlılık yakalıyorlar o dönemki fonlarında. Yani o dönem yaptıkları tarz bir fona giremeyeceğiz biz şu an. Çünkü bir otel fonları var çok meşhur. Onu yani 2008'de işte bu 2009-2010'da 40'a yakın otel satın alıyorlar ve inanılmaz paralara satıyorlar. Yani 1'e 7, 1'e 8, 1'e 9 fiyatlara satıyorlar ki otelcilikte bir oteli satın alıp böyle ne kadar geliştirirseniz geliştirin bunlar çok deli çarpanlar. Ama işte o dönemin ruhunu yakalayıp çok iyi iş çıkarıyorlar. Bu benim için çok önemli. Zor zamanlarda ne yaptıklarını görmüş oluyoruz böylece ve yönetimin de zor zamanlarda bir stratejisinin olacağını önümüzdeki zor zamanlarda tahmin edebiliyoruz. Geçmişteki fonların performansları tabii ki yani ben hep böyle bir tek gözüm kapalı bakıyorum geçmiş performansa. Çünkü gerçekten hep söylerler ama hakikaten geçmiş performans gelecekteki sonuçları garanti etmez. Bu böyle bir rutin, böyle bir atasözü haline gelmiş bir laf gibi görmeyin ne olur. Gerçekten çok mantıklı bir şey. Ama eski fonları yıllık %25 falan parayı büyütmüşler. 20-25 arası diyelim. Günümüzde biraz daha alttan hedefler koyuyorlar. %15-20 arası yazıyorlar. Günümüzdeki stratejileri tabii ki bence iyi bir yere çıkacak. Ona ayrıca değineceğim. Ama ne yapıyorlar? Kritik yaptıkları şey şu. 20 yıldır bir network kurmuşlar ve asla piyasaya çıkmayan, satış haberi olmayan, hatta yönetiminin de büyük bir kısmının satıştan haberi olmadığı şirketlere giriyorlar. Bu onlara çok ciddi bir imkan sağlıyor. Nasıl bir imkan bu? Bir şirket satılığa çıktığında bir sürü saçma sapan teklif gelebilir. Ortalık dedikodu kazanına dönebilir.
Şirket kendi gerçek değerinden uzaklaşabilir. Satıcı çok fazla opsiyonu olduğunu düşünüp mantıksız davranabilir. Buralara hiç girmiyorlar. Yani işte başka fonlardan şirket satın alalım da ya da işte bankanın elinden bir şeyler alalım. Böyle bir gündemleri yok. Zaten bir networkleri var. Neyi almak istediklerini çok iyi biliyorlar. Gidiyorlar o şirketlere girip alıyorlar. Bu konuyla ilgili bir iki başarılarından bahsedeceğim. Ama asıl adamların gizli formülü bu. Bir de defalarca aynı işi yapmış olmanın bildiğim kadarıyla 100'e yakın exitleri var. Şu anda da 54 tane şirketleri var portföyde. Yani birçok holdingden Türkiye'deki daha fazla şirketi yönetiyorlar aktif olarak. Çünkü asıl yaptıkları iş yani kontrolü almayı seviyor bu fon. Hani küçük yatırımcı olayım işte o patrona inanayım gibi gündemleri çok fazla yok. Şimdi Portekiz'de bu işi yapmanın mantığını böyle birkaç madde olarak ben yazmak istedim. Zaten adamların kendi <laughs> sunumlarında da bunlardan bahsediyorlar. İşte ihracatı zayıf şirketlere girmeyi tercih ediyorlar. Çünkü ihracat çok komplike bir iş. Yani atıyorum 50 şirkete ürün satmak çok büyük bir şey. Bir şirket 3 ülkeye satış yapıyorsa bunu 50'ye çıkarttığınızda bir anda zaten siklet atlıyor şirket. Çok farklı bir yere geliyor. Bu birinci olay. Hani Türkiye'de de geçtiğimiz 20 yılda çok ciddi özel sermaye yatırımlarının olması ve iyi paraların kazanılması da başlıca konularından biri bu. İşçilik ucuz. Yani ben hep tekstil alanında yatırımları olan bizim yatırımcılarımızla görüşüyorum. Yani nedir durumlar diye. Çünkü bence Türkiye için çok önemli bir sektör tekstil. Hala böyle işte demode görülüyor bilmem ne falan. Ben aynı fikirde değilim. Bütün zorluklarına rağmen tekstilde ayakta kalınırsa bence Türkiye'nin çok ciddi bir potansiyeli var. Türkiye'ye girmeden devam edeyim. Ne diyecektim? Hani Portekiz'le fiyatta rekabet edemiyoruz biz şu anda. Tekstil alanda bu bizim için çok kötü haber. İşçilik ucuz adamlarda. Hani bütün sektörlerde ucuz. Şirket sahiplerinde üniversite mezunluğu %50'nin altında. Yani ben asla şöyle bir gündemi olan bir insan değilim. Aman işte üniversite mezunu olsun bilmem ne yapsın. Yani tabii ki girişimcinin, patronun kendi kafası ve kendi felsefesi daha önemli bence. Ama üniversite mezunluğu genelde şuna yönlendiriyor şirketleri. İşte daha kurumsal yönetim, işte daha böyle veri bazlı karar alma gibi konulara yönlendiriyor. Bu da şirketi patrondan bağımsız olarak aslında güçlü yapıyor. Hani bu bence önemli bir şey. Çünkü şirketlere girip bunları uygulayabiliyorlar. İşte profesyonel yöneticilik yok. Aile şirketleri dominant. Portekiz'in %99.9'u KOBİ şirketlerinin. Büyük şirket yok gibi bir şey. Avrupa Birliği'nin içine baktığınızda gelişmiş ekonomilerde daha kuvvetli şirket oranlarını görebiliyoruz. Otomasyon zaten yok. Hani teknoloji olarak geri üretimler genellikle ve bunu defalarca uyguladıkları için tekrar girip bunların hepsini kullanıp güce çeviriyorlar. İki tane, hatta üç tane örnek vereceğim. Şimdi bunlar exit dediğimiz bir yatırıma girmiş çıkmış şirket. Genellikle endüstri alanında güçlüler. Bu bence çok önemli. Önümüzdeki dönemde de Portekiz için çok önemli olacak. Ona birazdan değineceğim. Mesela bir endüstriyel makina şirketine giriyorlar. Ve buraya 17.8 milyon euro ile tamamını satın alıyor adamlar. 17.8 milyon euroluk yatırımlarına şirkete ne gibi yenilikler getiriyorlar? İşte otomasyon bunlardan önemlisi. Bir ihracat departmanı kuruyorlar, ihracatları arttırıyorlar. İşte bir finans departmanı kuruyorlar ve çok profesyonel bir şekilde şirketin finansmanı, vergileri yönetilmeye başlanıyor. Zaten bunları yaptığınız zaman bir %20, %30 değeri artıyor bir şirketin bence. Tabii %20 arttırıp birine satmak zor bir gündem ama konumuz bu değil. Bu yaptıkları yatırımı 100 milyon euroya yakın bir paraya satmışlar. İşte 6.7 çarpan diyor adam. İşte 7 deyin aramızda. Lafı olmaz diyelim. Yani çok ciddi bir çıkış ama bu normal ve olası bir iş aslında. Yani bu tarz ağır şirketlere girip hele ki bir de kendi bir satış bazı varsa bu şirketleri çok ciddi yerlere getirebiliyorsunuz. Bu edindikleri tecrübeyle yine bir makine şirketine girmişler. Bu aktif bir yatırım, henüz satılmamış. 3 ülkeye yapılan ihracatı 35 ülkeye çıkarmışlar. Şirket zaten şimdiden inanılmaz değer kazanmış durumda. Bir de çok anlattıkları bir geri dönüşüm alanında yatırım tezleri var. Hani bu Türkiye'de aslında benzer bir durumda. İşte Avrupa Birliği'nden aldıkları geri dönüştürülebilir malzemeleri dönüştürüp Amerika'ya hani aslında para ettiği pazara satan bir şirketleri var. Hani buradan da şimdiden çok ciddi kar etmiş durumdalar. Bazı durumlarda zaten şirketin bir kısım hisselerini satıp başka işte fonlara, zaten bir başarı ortaya çıkıyor. Başka fona satıyor %20'sini. Kendisi kendi fonuna bir dağıtım yapıyor. Ne oluyor? Enteresan bir yere getiriyor yatırımlarını. Yani böyle uzaktan baktığınızda bir sürü sektörde tecrübe var ama aslında aynı kitabı kullanarak yatırımlarınızı büyütüyor bu fon. Ya hatta benim çok hoşuma giden bir detay var. Ben böyle bayılıyorum. Nasıl söyleyeyim? Böyle dedikodu da <laughs> değeri olan işlere. Şimdi bizi ilgilendirmiyor tabii ki o geçmişteki otel fonlarında yaptıkları bir başarı. Ama meşhur Six Senses'ı Asya'nın dışına taşıyan ilk fon bunlar. Yani şimdi bir otel markasını bir yere taşımak bir konu ama taşıdıktan sonra o coğrafyanın dışında başarılı olması apayrı bir konu. Bence ciddi bir vizyon gerektiriyor. Hatta herkes de işte Portekiz'de bunu görüp diğer ülkelere taşımışlar. Bu vizyonerlik bu tarz fon yöneticiliği işlerinde çok önemli. Şimdi gelelim son olarak bu fonun Temel detayları nedir her zaman baktığımız? Yani burada ben hep şeye bakıyorum. Böyle bir şey tek sayfada açıklıyor ya fonlar bütün detayları. Burada bizim bakacağımız şeyler belli. Yani böyle göze batan saçma sapan bir şey var mı? Ama tabii ki yok burada. Çünkü işin çok profesyonel adamlar. Minimum girişi 250 bin euroya çekmişler. Yani ben şu noktadayım. Yani bu 150 bin eurolarda olsa minimum giriş, herkes portföyüne bu fonu rahatlıkla koyar noktasındayım. Yani çünkü işte 150'sini böyle bir yere koyup asıl karı buradan hedefleyip kalanını işte bizim yine daha sıkıcı yok borsa fonu yok tahvillerin olduğu fonlara koyabilirsiniz ama 250'ye koymuşlar. Bu benim açımdan tabii ki işi biraz bozuyor. Yani ben Golden Visa için yapılan 500 bin euro yatırımın 250 binini bu tarz bir fona koymakta ne kadar iyi ve mantıklı olsa da çok rahat hissedemiyorum. Konfor alanımda olmuyor. Tabii ki onların tezi şöyle, hani onların ağzıyla konuşacağım. Diyor ki işte sizin bu likit pazarlardaki yatırımlarınız bir sürü şoka açık. Biz daha teknik bir iş yapıyoruz. Bizim sonuçlarımız daha net. Ama yani benim cevabımı söyleyeyim tabii ki. Hani o likit pazarları darbe vuracak gelişmeler sizin şirketlerinize de darbe vuracak. Yani siz başarınız azalacak ama tabii ki burada doğru bir cevap yok. Hani ben daha korumacıyım her zaman konu Golden Visa olunca. Ama buradaki ana sorunlardan biri bu 250 bin euro minimum giriş olması. Yönetim bedeli %2 normal böyle, yani daha düşük olsa daha memnun olurum ama bu tarz fonlarda %1,5'un üstüne çıktığında ben çok bir şey demiyorum. Hani daha likit fonlarda %2 benim için çok çok yüksek. Hatta böyle beni sinirlendiren bir miktar. Yani abi günün sonunda gidiyorsun yani Portekiz borsasından bir hisse senedi alıyorsun. Belli zaten 55 şirket var. %2 falan böyle deli miktarlar. Kesinlikle yani %1,5'ta falan bu işin tahammülü benim açımdan bitiyor. Ya da işte tahvil piyasasına giriyorlar. Abi zaten 30 tane tahvil var alabileceğiniz Portekiz'de. Belli yani hani hepsini açsanız öyle çok bir şey yok. Onları da alıyorsun, bekliyorsun analist olarak. Yani kriz yönetimi, risk yönetimi yapıyorsun bundan sonra. Hani oralarda ben itiraz ediyorum ama burada %2 kabul olabilir. Çünkü çok komplike bir iş yapıyorlar. Deli bir personel var. Yani düşünsenize 54 şirkete zaten oturup bir yönetim kurulu toplantısı yapalım deseniz inanılmaz bir süre alır. Yani o açıdan okeyim. Performans %20. Tabii ki şey yani siz %8 aldıktan sonra onlar kendi %20'lerini almaya başlayacaklar. İşte bu catch-up mekanizm var ya, %8'in üstündekiler %20 tamamlayana kadar onlara gider. Bu da okey. Bir tık yüksek yani. Ama Bu kadar komplike bir işte bence kabul etmek lazım böyle bir paylaşımı. Türkiye'de zaten standart da. Yani dünyada Türkiye'deki gibi değil işler. İşte biz fon piyasamız hani dijital olarak bütün getirileri falan görebildiğimiz için çok övüyoruz da pahalı yani fon yöneticiliği hizmetleri Türkiye'de. Benim açımdan en azından öyle. Fonun süresi 10 yıl. Nereden başladığını söyleyeyim ama bu 10 yılın. İlk kurumsal yatırımcı parayı koyduğu an, yani sizin şu an gireceğiniz fonda çoktan başladı bu zaman. Yani onlar da kurumsal yatırımcılar baştan giriyorlar ciddi paralarla. 10 yıl sayıyorlar. İlk kurumsal girdi. Atıyorum işte hep onu örneği veriyoruz. Norveç Emeklilik Fonu girdi. Oradan 10 yıl başlıyor sayaç. Bu tabii ki Golden Visa yatırımcısı için biraz negatif. Ama şunu unutmayın. Bu tarz fonlarda para dağıtırlar. Yani şimdi bir şirkete girdik, 5 katına çıkardık, sattık. Dönüp zaten hem o karı hem ana paranın da bir kısmını dağıtırlar. Bu önemli bir faktör. Hani parayı hep tutup tekrar tekrar yatırmazlar bu fonlarda. Size iade edilir belli bir oranda. O anki stratejiye göre önemli tabii ki bu. Ama girdikten sonra tekrar tekrar içeri yatırılmaz bu exitler. Zaten öyle olsaydı dev olurdu. Fon hani ileride exit'te tamamı satılacağı zaman da zor hale gelirdi. Tabii ki böyle büyük yapıların şu lüksü var, unutmayın. Ya işte benim yatırım 10 yılda nasıl satacaklar bu kadar şirketi? 150 milyon euro bir fundraising, bir kaynak toplama hedefliyorlar. İşte 10-20 milyon euro civarı her bir yatırım alacak diyorlar. Nereden baksanız işte 10 şirket eder diyelim. Şimdi 10 şirketi nasıl satacaklar? Doğru bir çekince, ama bunların şöyle bir lüksü her zaman oluyor. Yeni fon eskisini alıyor, devam ettirmek istiyorlarsa tabii ki değerlemelerinin falan düzgün yapılması lazım. Ama hani bu boyutta bir fon genelde o değerleme mühendisliğinden fondan fona almaktan falan çok para kazanmayı hedeflemez. Zaten bunu yapsalardı 2003'ten beri açık olmazlardı. Ama önümüzdeki dönemde yapmayacaklar anlamına gelmiyor. Fonlar her zaman böyle sıkıntılı yapılar. Parayı verdik mi onların. Yani özellikle böyle kapalı uçlu bir fondan bahsetmek istedim. Çünkü beni dinlerseniz aman buradan kaçın gibi bir şey ortaya çıkıyor. Ya bence kaçılmamalı. Piyasadaki oyuncuların %80'i çok zayıf. Hani bu tarz kapalı uçlu özel sermaye fonu gibi davranan fonların gerçekten çok zayıf. Ama benim prensibimi biliyorsunuz. Portföy yönetim şirketi kim? Buna bakıyoruz. Bu sağlam mı? Yoksa işte Golden Visa için millete fon mu açıyor? Hep anlatıyorum ya, ben Ahmet olarak gitsem adam diyor 10 bin euroya ben fonu açayım sana diyor. Bu portföy yönetim şirketlerinden her zaman uzak duruyoruz. Onların kurduğu fonlardan da uzak duruyoruz. Bence mantıksız bu işe girmek. Çünkü adamlar şeye gidiyorlar işte, altına hücum varken kürek satma olayına giriyorlar. Ama şu varsa ben okeyim. Portföy yönetim şirketi var.
Kendi fonunu kuruyor. Dışarıdan kimseyi almıyor. Sadece küçük ortaklar alıyorsa alıyor. Ama portföy yönetim şirketinin kendisinin yönettiği sistem benim için sağlıklı. Umarım yardımı olmuştur. Ben dediğim gibi kendim seviyorum bu tarz yatırımları. Kapalı uçlu fonları, özel sermaye fonlarını seviyorum. Ama hani Golden Visa için bu işe giren insanlar için her zaman doğru sonuç gelmiyor bu tarz yatırımlarda. Ama böyle önde gelen firmaların da performansı ortada. Hani hatta ben şeyi rica ettim kendilerinden. Bunu hesaplamamış olmalarına inanamıyorum bu arada. 2003'te ben size 1 milyon euro koysaydım ilk fondan itibaren bugün neredeydik? Hani ortaya çıkan sonuç şu: 2003'teki 1 milyon euro çoktan 10 milyon euroyu aşmış. Yani sizin paranıza çok ciddi para katacaklardı. Performans ortada. Böyle bir ekip olursa neden olmasın diyorum. Her zaman olduğu gibi bütün sorularınızı yorumlara bekliyorum. Lütfen çekinmeyin. Basit yanlış soru diye bir şey yok. Özellikle bu tarz komplike konularda soruları cevaplamaktan büyük keyif duyuyorum. Ayrıca bildirimleri açıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.